Çünkü o videolarda ne olduğu var.
Bir gün bizden bir federasyona gidip birini tokatladı çıktı diye bir haber çıkarsa hiç şaşırmayın.
Özellikle
Ya ciddi söylüyorum. İş o noktaya geliyor. Yani bir gün ciddi
Evet. Faruk Hoca'nın konuşmasına gel.
Kulüp başkanları, futbolun paydaşları ve hakemler tekrar meseleyi ve şapkayı önüne koyup tekrar düşünmeleri lazım.
Ankaragücü Başkanı'nın.
Bugün çok ağır ifadeler kullanabilirim ama kullanmayacağım. Sabrediyorum. Dediğim gibi çok farklı ifadeler kullanmak istemiyorum. Gerçekten çok doluyum. Eğer bu böyle devam ederse tarihinde görmemiş büyük tepkilerle karşılayacaklarını bilmelerini isterim. Baktık ki yetkililer ve karar merciler eğer bu tavırlarında devam ederse bunun farklı yöntemlerin olacağını bilmelerini isterim. Eğer futbolun
Evet. Evet. Bundan sonra Emre maçtan sonra bugün için ne söyleyeyim ki ben sadece çok üzgünüm. Başka bir şey söylemek istemiyorum dedi Emre Belözoğlu. Sen Faruk Hoca'nın yakından onunla temasta olan kişileriyle konuştun. Şeker hastalığı olduğu, o yüzden de kendini tutamadığını ama bunun bir sebep ve sonuç ilişkisi olmayacağını, hepimizin hastalıkları var. Bunu yapma hakkımız hiçbirimizin olmadığını söyledin. Özellikle Türk futbolunun bu duruma gelmesi, hakemlerle ilgili İsmet yine görsellerimiz olması lazım. Başka söylenilenler var. Gözüm karardı, beynim attı. Ne yaptığımı hatırlayamıyorum demiş Faruk Koca. Aynı zamanda Ankaragücü Başkanlığı'ndan da istifa ettiğini bugün açıkladı. İsmet, hakemlerle ilgili görsele gelir misin? Hastane önündeki ortak açıklamaları vardı. Gel gel gel. Cumhurbaşkanı'nın vardı. Evet, burada Kral Arda kardeşler hakemlik veya futbolu düşünecek halimiz yok. TFF ve MHK alacağımız her kararın arkasında olacaklarını belirttiler. Önceliğimiz Halil Umut Meler'in sağlığına kavuşması. Biz de geçmiş olsun diliyoruz. Sağlığına kavuştuğunda bir araya gelerek geleceğimiz ve kariyerimiz için kariyerimizle ilgili alacağımız kararları tekrar sizlere açıklayacağız demiş. Mete Kalkavan, hiçbir meslek sahibi mesleğini icra ederken bu kadar hakarete maruz kalmamıştır. Katılmıyorum Mete Kalkavan'a. Biz futbolcular anamızdan avradımızdan 7 sülalemize kadar 15 yıl küfür yedik hocam. Hatırlatırım. Kral da hatırlatır. Katılmıyorum. Bunu sadece hakemler olarak değil, sen de bizim meslektaşımız, çok sevdiğimiz abimizin evladısın. Lütfen biz de defa eden hayatımızın büyük bir bölümünde o statlarda ana avrat yemediğimiz küfür kalmadı defaeten. Mesleğini kaldı, biz de kaldık. Yani futbolcular olarak kaldık. Hani tek siz değilsiniz. Hakemlerin sessizliğinin sebebi iftiralarından korkmaları değil, mesleklerine olan saygılarıdır. Kral, sen dedin ki hakemlerin bu meslekleri değil, hobileri. Onu da açar mısın? Nasıl oldu?
Güzel.
Hani burada onu da aydınlatalım.
Güzel.
Evet.
Bana bir ver artık. Topu bana bir ver artık.
Evet.
Şimdi Faruk Hoca Cuma'nın geleceğini Perşembe'den söylemiş. 6 ay mı 5 ay önce röportajında diyor. Ben diyor susuyorum, duruyorum, facia gelecek, onu yapacağım. Faruk Koca gerçekten dün akşam hastanede şeker filan kalp deyince ben kendi kendime dedim ki yani birisi ağırlığını koydu, hastanede yatacak, şeker hastası olmadığı halde şeker hastasıdır gibi bir söylemler oldu diye düşündüm. Yalan söylemeyeyim ama gerçekten şeker hastasıymış. Çok sevdiğim bir dostum var Ankara'da, maçtaymış. Yani kolay kolay maçı oturduğu yerde şeref tribünde değil her yerde seyredermiş. Ama burada tabii bence Emre Hoca'nın yedek, yani yan taraftaki yardımcı hakemle ilişkisi, görüş, yani çok şey yapması, itiraz etmesi, tişörtü, montu bile yerlere atması hiç hoş değil. Bence biraz galyana geldiği gibi geldi Faruk Koca Başkan. Ben öyle gözlemliyorum. Ama şöyle de bir başlangıç yapmak istiyorum müsaade edersen. Söyleyeceklerim kesinlikle yanlış anlaşılmasın diyorum. İnsana şiddet, kalkan eli kesinlikle tavsiye etmiyorum ve lanetliyorum. Ama siz futbolcuların, kulüp yöneticilerin ve taraftarın isyanına, hak arayışına, çırpınışına kulaklarınızı tıkadınız. Türk futbolunun 3-5 kendini bilmezin hırslarına esir ettiniz. Yani kartelleştiniz. Bu da bir gerçek. Egosu aklının önüne geçmiş kartelcileri istemiyoruz kardeşim. Biz gerçekleri istiyoruz. Biz ne istemiyoruz. Bunlar hoş şeyler, güzel şeyler değil arkadaş. Bu yaşadıklarımız hiç yakıştıramadım Faruk Koca Başkan'a. Hiç hoş da değil. Hakemlere gelince Yücel, hakemleri bunlar yani şeyleri doğruydu. Ne derler? Kınamaları doğru ama
Katılıyoruz tabii ki.
bu onların işi değil. Bizim işimiz. Bu onların hobisi, artı hobiyle beraber yarı profesyonellik altında çok büyük paralar kazanıyorlar. Arkadaşlar, hayırdır? Siz kendinizi bulunmaz nimet mi zannediyorsunuz? Hayırdır yani. Çıkıp da böyle sizin kınamanızı kabul ediyorum. Biz de kınıyoruz. Biz de kabul etmiyoruz. Ve şu buradan diyorum ki Faruk Koca Başkan cezaevinden çıktığı zaman Türkiye ile barışması için, tamam futbol kulüpten ayrıldı ama Türkiye ile barışması için
Zaten söylemiş kral. Zaten söylemiş bütün Halil Umut Meler'in ailesinden herkesten özür dilemiş.
özür diliyor hariç.
Ya, evet.
Bak özür hariç ben ne bekliyorum biliyor musun Yücel? Gidecek, alacak çiçeğini eline, çikolatasını, kendi ailesiyle beraber İzmir'e gidecek.
Çağıracak. Ancak Türkiye'de bunu yaparsa sevgisi, saygısı tekrar geri gelir. Aksi takdirde olmaz Yücel, olmaz. Herkes ona kim bağlıyor? Sadece Ankaragücü taraftarları çok seviyor. Onun haricinde çok insan topluluğu var. Çok büyük bir iş adamıdır kendisi. O yüzden cezaevinden çıktığı zaman alacak çiçeğini, alacak eşini, alacak çocuğunu. Yeni de çocuğu olmuş Halil Umut Meler'in. Jestini yapacak, gidecek, kucaklayacak, özür dileyecek, barışacak. Sonra tekrar iş insanlığına dönecek, hayatına dönecek, gerçek hayatına. Yakışan bu. Zaten Yücel, hakemler biliyorsun babadan oğula geçiyor. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Heh, bak kral. Bak bak kral.
Kardeşim,
Kral bu resme ne diyorsun? 11 ay evvel Faruk Hoca'ya federasyon.
o zaman almış Yücel.
Evet, federasyon vermiş. Fair Play ödülü. Yani gerçekten bunu hak ettiğini düşünerek Faruk Koca'ya verilen para bu. Federasyon tarafından.
Yücel'im biraz evvel söyledim. Hakemlik babadan oğula geçiyor Türkiye'de. Şimdi biz Türkiye'de teknik direktörü getiriyor muyuz? Getiriyoruz. Yabancı futbolcu getiriyor muyuz? Getiriyoruz. Yabancı niye antrenör getirmeyelim? Yabancı antrenör de getiriyoruz. Yabancı hoca, hakem niye getirmeyelim arkadaşlar? Neyimiz eksik? Onlar da para alacak, bunlar da para alacak. Yani biz bunu atlayamayacak mıyız? Level üstüne çıkamayacak mıyız? Yani Türk Futbol Federasyonu hakemlerden, bu lobiden bu kadar mı korkuyor ya? Anlamış değilim Yücel ya. Ya Yücel, teknik direktör transfer ediyoruz ya.
Kral tek milli ve yerli olan hakemlerimiz mi?
Antrenör ediyoruz.
Yani futbolcular hep dışarıdan işte senin dediğin gibi. Niye gelmesin ki? Suudi Arabistan'da maçlar tamamen yabancı hocalar tarafından yönetiliyor. Onlar da para alıyor. Bunlar da para alıyor. Dediğin gibi yani ne farkı var?
Vallahi Yücel, ben üzülüyorum. Futbol Federasyonu Fenerbahçe otobüsü kurşunlanırken neredeydi? Deprem olurken neredeydi? Burada maçların hiçbirini ertelemedi. Yumruk oldu. İnildi sahaya, maçlar ertelendi. Kardeşim ver cezanı, futbol devam etsin. Öyle bir dünya yok.
Ağır ceza, ağır ceza kral.
Kümemi düş.
Ağır ceza.
Çok ağır ceza vermedikten sonra bu herkese kötü örnek olarak kalır Yücel. Mutlak sürede verilecek ceza çok ama çok ağır olmalı. Örnek olmalı, örnek teşkil etmeli. Etmezse vallahi seyirci sahaya iner. O duruma geldi Türkiye, o duruma geldi futbol. Futbola çok büyük kaos var. Bu yumruk futbola indirilmiş ağır bir yumruktur. Hiç yakışmadı, hiç kabul edilir bir şey değildir. Şiddete son, futbola evet, centilmenliğe evet, saygıya evet, sevgiye evet. Lütfen Faruk Koca Başkan, cezaevinden çıktığın zaman ama lütfen, ama rica ediyorum. Ben senin yaşlarındayım.
Türkiye'de gerçekten çok büyük bir sevgisizlik var sana karşı. Saygısızlık olabilir. Hiç kimse senin yaptığını kabul etmiyor, takdir etmiyor. Al kardeşim çiçeğini, al kardeşim çikolatanı. Halil Umut Meler'e git. Özür dile, resmini ver, kucaklaş. O zaman belki Halil Umut Meler de şöyle olur Yücel, hakemliğe devam edebilir. Çünkü gururu incildi. Yani ona bu kadar beyefendi, hakikaten Türkiye'nin şu anda Cüneyt Hoca'dan sonraki birinci hakemi, bizi Avrupa'da Dünya Kupası'nda temsil edecek hakeme yapılanlara bakın ya. Dünyaya manşet oluyoruz ya. Dünyanın bütün gazetelerinde Türkiye'deki yaşananlar manşet halinde, baş manşet çıkıyor ya. Baş sayfada çıkıyor. Yazık değil mi? Günah değil mi? Nerede bizim futbolumuzun değeri? 500 milyondan 90 milyon dolarlara indi. Siz yaptınız Futbol Federasyonu Başkanı.
Evet kral.
Sen yaptın Futbol Federasyonu Başkanı. Futbolun F'sini bilmiyorsun. Futbolun başındasın. Bildiğim bildik, indiğim indik yapıyorsun. Hep bildiğini yapıyorsun. Danışmıyorsun.
Kral.
Kucaklamıyorsun insanları.
Evet, yavaş yavaş yavaş.
Buz gibisin.
Yavaş.
Beşiktaş stadına gidiyorsun. Böyle böyle yapıyorsun. Unutmadık onları. Böyle böyle yaptın sen Beşiktaş maçında. Beşiktaş stadında. Seni yuğladılar diye. Bunları sen de yaptın. Ama bunlar yakışmıyor başkanım. Yakışmaz. Çirkin şeyler.